Saçlarımı çok seviyorum. Gerçekten böyle olmayı çok seviyorum. Çünkü kısa saçın erkek bünyesinde, erkek tekelinde alınıp tutulmasından nefret ediyorum. Bütün lükslere ve rahatlıklara erkekler sahipler. O yüzden bu kısa saçı da yedirtmem. <laughs> Kimseye de vermem. Espri yaptığınızı düşünüyorum. Delikanlı, abi falan dediğinizde buna da alınmıyorum gerçekten. Çünkü bunlar beni bu rahatlıktan <laughs> vazgeçiremez, yıldıramaz. Bizi izlemeye devam edin diyorum. Sizden de önerilerinizi, istediğiniz yemekleri ya da başka nasıl diyeyim, ne isteyebilirsiniz ki? İstediğiniz her şeyi söyleyin. Elimizden geldiğince yapmaya çalışalım. Birlikte eğlenelim. Ben de sizle birlikte öğrenebilirim. Eğer sizin de ilginç tarifleriniz varsa belki bana yollarsanız bunları da tekrar yapabilirim. Teşekkürler. Kokulu öpücük.